Bir şey olmaz bizim takımımız var.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Asylum Crew kanalına hoş geldiniz.
Abi bir şey olmaz, bizim takımımız var diyorum.
Her gün sabah saat 10'da PUBG Mobile videoları paylaşıyoruz. Abone olarak ve bildirimleri açarak videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese iyi seyirler. Şimdi videomuza geçiyoruz.
Ambarlardan illa ki bir kişiye silah çıkıyor da işte sıkıntılı, diğer üçü sıkıntılı.
Düzgün atlayın, düzgün. Ya bizde gelen var, bizde gelen var.
Valla ben döndüm. Oo, önümde de takım var. Güzel, süper. Önümdeler, hemen önümdeler. Nereye atladılar?
Gelen var, orta hangar dolu herhalde. Arbaletimi alsam ya.
Üstümde adamlar. Destek yok mu?
Şimdi şu botun silahını alayım, tabanca var bende.
Buradayım, burada. Temiz. Son bir kişi var, o da kaçtı. Bu
Oğlum biri VSS atıyor bir yerden ya.
işte bunların sonuncusu işte. Bu takımın sonuncusu nerede bilmiyorum.
Watch out!
Ha.
Watch out!
Mermi yok ki yani, zaten hiçbir şey çıkmadı. Aynen. Yürü yürü gidelim.
I need a scope.
Aynı da göt. Nerede onlar? Loot bile yok. Neredesin sen Loka?
Volkan sen ortaya geçtin yine. Bekle bir dakika.
Loka gene göt gibi gidiyor sen.
Bekle bir dakika.
Biraz vurdular der, vurdular bile. Geldim.
Hangara bomba atıyorum. Bomba atıyorum, girme.
Bekle Volkan'ı. Bak içeride atlalıyor değil mi? Beynisini neyse. Bayılırsa var ya bak. Ha öyle oturttururlar adamı. Ha, verdiler mi lollipopu? Bende barrel.
Ben de
M4 var mı sana? Adam var burada, adam var. Adam burada.
Lan. Çek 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 çek. Adam bak. Sağdan geliyorlar, soldan geliyorlar, arkamıza geçiyorlar, arkamızdan geliyorlar. Burada.
Watch out!
Ön sağında hemen. Volkan sağında.
Tamam. <laughs> O sen niye atmıyorsun Volki?
I need a side scope.
Adam var, adam var, adam var. Ben dediği gibi evde şurada zıplıyor.
Marked a location.
Araba yok mu ya?
Şunu aldın mı ki? Volkan çok açıktan gidiyorum Volkan.
Ya bir şey olmaz. Var mı milletin içinde bak.
Çıldırtma beni ya.
Gördüm adamı. Eve oynuyor. Şu eve.
Watch out!
Lan nereden yedim? Bayılacağım. Ben yediğimi anladım nereden yediğimi.
Marked a location.
<laughs> Hayvan gibi pusmuşlar şerefsizler. Volki oynama, Volki oynama. Üçü de duvar arkası bekliyor. Öndeki evde, Volki öndeki evde üç duvar arkası var. Bak izle, izle, izle bak izle. Dur dur.
Geliyorlar.
Bak bekle, ben saldım. Al, bomba atsadım oraya.
Volkan tam önünde bomba attım Volkan.
Arkada, arkada adam var, arkada adam var, Toki'de.
Tam önünde bomba var.
Az kalsın gidiyordum. Terörist nasıl pusmuş, it gibi. Önümüzdeki Toki'de şurada.
Watch out!
Camdan pikledi burada. Sis yok, ben geri çıkamıyorum. Sağlam yedi benden. İki kafayı bir body yedi. Yo yo, vuramaz adam, vuramaz, vuramaz. Can basıyor, can basıyor. Ay, ayrı kişi daha varmış lan. Tamam bir gel gel gel, gel çabuk. Tamam. Aa, o camdan bakan canı azdı. Kafa yedi iki tane. Volki alırsın onu. Gel gel. Tamam. Var var. Sıkıntı yok. Tamam güzel bitti bak. Zaten o çok yemişti benden. Kaç?
Beyler ben 50 tane 760. Aa.
Volki durma, Volki durma. Arkada da biri vardı, arkada da biri vardı. Dur, arkada da biri vardı. Yürü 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 yürü. Baygını bitiriyorum. Tamam.
Gel gel koş.
O nasıl soru neredeler bir daha duymayayım ya.
Gel gel gel.
Aa jip bulduk.
Tamam tamam siz gelin.
Arkamızdan sıkıyorlar. Gelin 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 gelin. Dön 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 dön.
Dön dön dön.
Dön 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 dön. Gel.
Atla üzerlerine atla üzerlerine atla. Yönlen veremez şimdi.
Watch out!
Tamam.
Watch out!
Nasıl güzel yen verdi lan.
Watch out!
Araba mı var? Ev içindeymiş tamam gördüm. Volki içeri girdim direkt Volki kapat. Oynuyorum yukarı bombalayın bombalayın. Sıkıntı yok. Temiz. Yok aşağı atlamam mı hiç? M var. M762 var. Dikey tutamak var falan. Keskin nişancı susturucu var. Tamam. Let's go hadi yürü yürü yürü. Okulda adam var galiba. Ben de atıyorum. Bitmiş fight dönmüş. Bitmiş bitmiş. Hiç dönmeyin let's go.
Burada olabilirler.
Ya ya kimse yok yürüyün yürüyün. Alan dışı burası. Kimse beklemez. Aa bomba geldi lan. Kim attı onu? Adam var okulda.
Ben attım, ben attım.
Ha, bombayı sen de sıkıntı yok. Devam et devam et.
Yo adam var ama.
Ses geldi. O adam var işte ateş etti adam.
Adam var ya, adam var aynen. Ben attım da adam yerini belli etsin ama. İşlemedim.
Lan havada kaldım. Aynen. Yukarıda sesi burada.
Burada burada.
İki kişiler. İki kişi ses aldım. En üst kat, en üst kat. Oynayın. Oynayın, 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 oynayın. Loot ihtiyacımız yok. Cebri başı pusuyorlar şu.
Aa tepeye çıktılar. Tepedeki eve çıktılar.
Değil mi?
Yo yo sol tepedeki eve çıktılar.
Dedim ya.
Gidiyorum oraya.
Watch out!
Solda da var, buggy var aynen. Bombayı üzerimize atmayın bak. Tamam dur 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 dur. Temiz. Neredesin Volki? Drop oyna tekrar.
Ya nerede bunlar?
Burada da kimse yoksa.
Bunların yedisini de alma.
Oha ya, adam gördüm.
Drop nerede?
Watch out!
Drop şurada solda.
Bir dakika, bekle bekle bekle.
Adam görmüş diyor.
Dur dur, ha oraya git. Tepeye çık.
Adam var.
Bırakmayın bitirsin. Tamam. Spreyi bitirdim.
Yok yok yok, tutuyorum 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 tutuyorum.
Geliyor. O attığım spreye var ya, kafayı çıkartamadı odun. Evin içinde, evin içinde. Oynuyorum.
Can basın, can bas Volkan. Volkan can bas bir saniye. Bekle bir kendini tazele.
Lan bombayı atacağız, bombaya sokayım. Adam bomba yazının içine attı. Bu eve geçmiş. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Nerede bu göt?
Burada en arkadaki evde, en arkadaki evde, en arkadaki evde.
Geldim sesine. Canı bir, canı bir. Helal.
Tamam tamam abim burada. Dur şunu sen önden ver, ben arkadan vereyim buna. Oh yapıştı.
Ben ortaladım. <laughs> Ben acımam.
Ben atmadım zaten. Kimse kimse.
Biri pusuyor, bir yerdeydi. Bir tane daha var. Dur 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 dur, tamam dur dur. Yo yo, bayıldı ikisi de. Ha olabilir, o zaman sıkıntı yok. Yo yo. Adam iyi pusuyor ama adam hakkını veriyor.
Oğlum bir araba alın, arabayla gezeceksin.
Ha gördüm gördüm, zıplıyor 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 zıplıyor, aynen he. Zıplıyor zıplıyor adam burada. <laughs> Dur geliyorum. <laughs> Eve getir, ne yapacaksın çocuğu? <laughs> Esmer şey mi çekti canım o ki? <laughs> Konuşuyor, mikrofon yok herhalde. Mike mikrofon. Kalsın neyse, son alana kadar bekleyelim, sonra vuracağız.
Vur gitsin, ne yapacaksın? Let's go, let's go, let's go, bekleyemem.
Ama ne ya?
Türkmüş bir de, Minnoşmuş lan ismi.
Bir an kapısını öldü.
Açsaydı ses.
Hala minnoş, minnoş, minnoş.
İddialı olduğumuz kadar eğlenceli videolarla sizlerleyiz. Durma. Hadi sen de gel.
Vurduğumuz hasara bak.
AsylumLOCO Doktor, Mate, Playoff'le Türk Bey ve Filiz. Bu ekibi görünce geçirirsin kriz. Bu yolda hepimiz biriz.
Bak vurduğum hasara bak, vurduğum hasara bak. Leşlere.